Öncelikle belirtmek istediğim bir konu var arkadaşlar. O da kolay define işareti diye bir şey yoktur. Ve bütün define işaretlerinin çözümü zordur. Çünkü işinizi zorlaştırmak için yapılmışlardır. Hani vardır ya, bazı yerlerde anlatılır mesela. En kolay define işareti denir mesela. Nasıl yani en kolay define işareti? Şöyle mi yani? Ben işareti sen hiç uğraşma, zahmet harcama, yorulma, elinle koymuşçasına al git diye yaptım mı yani? Öyle mi? Yani bu millet var ya, herkes arkeolog olmuş, herkes bu işin profesörü olmuş çıkmış. Hatta bu kişiler işaretleri yapanların akrabaları sanki. Arkadaşlar size kim ne derse desin, akıl mantık var. Biraz böyle düşünün. Bir şey duyduğunuzda böyle biraz düşünün. Bir şey bilmiyorum diye düşünmemezlik yapmayın. Düşünün, emin olun o konu hakkında bilginiz olmamasına rağmen mantıksız olduğunu anlayacaksınız. Bırakın bu akılsızca düşünceler arkadaşlar, böyle yapmayın. Çünkü bu kafayla sahaya giderseniz bulacağınız tek şey evinizin yolu olur. Başka da bir şey olmaz. Ha bir de temiz hava almış olursunuz, o kadar.